Ölsem de artık gam yemem, ölsem de artık gam yemem. Allah'ım nasıl bir oyuncuyum, Allah'ım nasıl bir oyuncuyum. Bir oradan veriyor, bir buradan veriyor. Nasılım ben ya? I am animal ya, I am animal, I am animal abi. Ben böyle bir şey değilim ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bitti lan. Bu dakikadan sonra satıyorum bütün.
Biri de bizi izliyor.
Üşüdük, yanınıza gelelim mi? Senin ben gelmişim.
Hayır hayır.
Bak bak yine bak yine bak.
Seni karısız bırak.
Oğlum. Seni karısız bırakacağım dedi ki burada.
Melisa nerede Melisa? Onun annesini.
Kardeşim Bursa'ya bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık. <laughs>
Daha susmazsan kapatacağım sesini.
Niye sohbet muhabbet ediyorduk?
Emir askere bile gitmiş, bize yapışıyor Emir. Sen çok büyümüşsün.
Size mi yavşıyor?
Tamam.
Emir, Emir, Emir döv onu. Emir 2 numarayı döv. Emir bize yapışıyor.
Yapma, günahtı.
Niye benimle dalga geçiyorsun? Ben Emir diyemediğim için Emir diyorum.
Evet, çok komiksin tatlım.
Patlatamaz mıyım tatlım?
Patlatırsın abi.
Patlatamazsın tabii ki de. Tabii ki patlatamazsın onları. Hayır, onları patlatamazsın.
Sen içtin mi?
Bak ben hala dalga geçiyorsun. Seni bir patlatayım ben de.
Patlat onu. Evet patlat. Evet.
Hadi bakayım.
Oha, gerizekalı gerçekten patlattı.
Emir kaç.
Tamam.
Emir'i bayılttılar. Emir'i bayılttılar. Tutun Emir'i.
Geldim Emir, geldim. Emir geldim.
Heh, tamam Emir'i tutun. Düşmanlar var şurada.
Yapma, ben koruyorum.
Taşın arkasında.
Hayatım bu akşam ev boş, bize gel.
Apo, Apo buraya gel Apo.
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Göklerde kartal gibiydim.
Dur dur amına koyayım ben içerim tam geri.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Gözetliyorum.
İçeride kimse var mı?
Var. Hıyar gibi bir herif var.
Yavaş! Ne yapıyor o hıyar?
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Konuşsun bakalım. Bu son konuşması olacak ayının.
Bir daha hiç konuşturmayalım ayıyı kumandanım.
Şaban, gözün kesiyor mu? Alaşağı edebilecek misin iti?
Anasını bile bellerim.
Aferin. Şimdi süzül içeri.
Süzüldüm bile.
Vur herifin kafasına.
Bağ üstüne. Ne kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.